Sen güneşimdin benim. Aldığım nefes, içtiğim suydun sen. Buram buram kokarken hasretin bende, seni unutabilmek mümkün mü? Evimin duvarlarında izlerini, kapının arkasında olmadığını düşünmeden, saçlarını parmaklarımın arasına almadan, kollarımdaki boşluğu hissetmeden yaşayabilmek mümkün mü? Hangi eşya hatırlatmaz seni bana? Masadaki boş sandalye, duvarda asılı önlüğün, ocakta öylece duran tencereler. Ne kadar zormuş kapıyı anahtarla açmak. Ne kadar zormuş sensiz yaşamak. Duyuyor musun beni bir tanem, duyuyor musun? Böyle yaşayabilmek mümkün mü? Yarım bıraktık baharı istemeden. Durdu sanki zaman, bitmez tükenmez geceler. İsyan etmedim, isyan etmedim yazıma. Boyun eğdim, ağlama gözlerim, yanma yüreğim dedim. Seni kalbime gömüp toprağa ben girdim. Ben seni çok sevdim. Söylesene bir tanem, sensiz yaşayabilmek mümkün mü? Kızardım sana ara sıra. Bir gülüşün yeterdi bana. Koparırdı yüreğimi yerinden seviyorum deyişin. Az bir geciksem sarılırdın telefona. Neredesin? Neredesin? Gelmiyorum işte. Haydi sorsana. Tenini koklamadan, saçını okşamadan, seni kollarıma almadan yaşayabilmek mümkün mü? Mümkün mü bir tanem sensiz nefes alabilmek, sensiz var olabilmek, sensiz yaşayabilmek mümkün mü? Mümkün mü? Mümkün mü? Mümkün mü?